Hocam, radyoterapinin olası yan etkileri nelerdir?
Radyoterapinin olası yan etkileri genelde hastanın genel durumu, hastanın tedavideki verilen tedavi dozu ve hastalığın bölgesine göre değişir. Genellikle çok nadir karşılaşırız ancak ışınlama alanıyla sınırlı. Genellikle vücudumuza yayılmaz. Hastanın özellikle uzun süren tedavilerde hafif halsizlik, yorgunlukla karşı karşıya kalırız. Özellikle üst batın, baş boyun bölgeleri tedavi alan hastalarımızda iştahsızlığa yakın zamanda kilo kaybı da beklenebilir. O yüzden bunlar hekimle karşı karşıya sürekli takipte kalırlar. En fazla gördüğümüz bölgesel olarak cilt değişiklikleri. Bunlar ışınlama alanındaki hafif kızarıklıklar, sonradan bunun pulluk, kabuklanma, pullanma ve en sonunda bronzlaşmayla devam eden bir süreç olur. Özellikle saçlı deride veya baş boyun bölgesinde, sakal bölgesinde kıl döküme, dökülmelerine neden olur. Özellikle bağışıklığı düşkün hastalarda, yani daha önceden uzun süre kemoterapi almış hastalar ya da eş zamanlı radyokemoterapi alan hastalarda zaman içinde bağışıklığa düşme olabilir. O yüzden bu hastalar yakından takip edilir. Gerektiğinde beslenme yönünden desteği sağlanır.